Sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sizlere Bilgi Sarmal Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan kaliteli sınav ayarına bir polinom sorusu çözeceğim. Sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Px polinomu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Katsayıları doğal sayılar olan dördüncü dereceden bir polinomdur. Bu polinomun baş katsayısı ve sabit terimi birdir. Px polinomunun katsayıları toplamı yedi olduğuna göre bu koşulu sağlayan kaç farklı Px polinomu vardır? Şimdi arkadaşlar dördüncü derecedenmiş, katsayıları doğal saymış, baş katsayısı ve sabit terim birmiş. O zaman ben şöyle yazabilirim. Px polinomu x üzeri dört ile başlar, baş katsayısı bir artı ax küp artı bx kare artı cx artı d demeyeceğim çünkü sabit terimini bir vermiş. Artı bir, bir şeklinde yazabilirim. Katsayılar toplam neydi? Polinomda x gördüğüm yere bir yazıyordum. P bir eşittir. bir yazarsanız bir artı a artı b artı c artı bir eşittir yediymiş. Buradan değerli arkadaşlarım a artı b artı c'yi ne olarak bulurum? beş olarak bulurum. Ben a artı b artı c'nin beş olduğunu biliyorum. A, B ve c'nin de doğal sayı olduğunu biliyorum. Çünkü bana katsayıları doğal sayı olarak vermiş soru. Arkadaşlar bu ne olabilir? Mesela birbirinden farklı falan dememiş katsayılar için. sıfır artı sıfır artı beş olabilir. sıfır artı bir artı beş olabilir. Sonra yazdım yazdım. Atıyorum iki artı iki artı bir olabilir. Vesaire vesaire. Peki bunların hepsini tek tek sayacak mıyım? Tabii ki hayır. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda işin içine tekrarlı permütasyon girer. Tekrarlı permütasyonda ayraç yöntemi vardı değerli arkadaşlar. Her ne kadar çok müfredatta olmasa da biz soru çözerken anlatıyoruz ki sizlere hem kısa bir yol olsun hem de farklı bakış açısı kazansın diye. Peki nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Mesela ben bu beşi birliklere bölüyordum. bir, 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 bir. Kaç tane bir var? beş tane bir var. iki tane ayraç lazım bana. Bunları üçe böleceğim çünkü. Mesela şöyle şöyle böldüm diyelim. O halde burası iki artı pardon bir artı iki artı iki şeklinde olmuş olmaz mı? Başka bir örnek vereyim. bir, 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 bir. Böyle böyle böldüm diyelim. Bu sefer de sıfır artı üç artı iki olmaz mı? Bu şekilde paylaştırabilirim. Tabii bunların hepsini tek tek denemeyeceğim. Ne yapacağım? Bakın burada beş tane birlik var. iki tane de ayraç var. Toplamda kaç tane terim var? yedi tane terim kendi arasında yedi faktöriyel şeklinde dağılabilir. Peki özdeş olanları ne yapıyordum? Bölüyordum değil mi? Birlikler kendi arasında özdeştir. beş faktöriyel çarpı ayraçlar da kendi arasında özdeştir. iki faktöriyel şeklinde ben bunları dağıtabilirim. Ve bu kadar farklı A artı B artı C oluşturabilirim. Eşittir. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı iki şeklinde yazabilirim. Bakın beş faktöriyel birbirini yer. yedi kere altı kırk iki. ikiye böldüğünüz takdirde sorumun doğru cevabını yirmi bir olarak bulmuş olurum. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.